Değerli arkadaşlar, merhabalar. Aydın'dan sevgiler, saygılar. Evet, bulunmuş olduğumuz yerde iki yüz yetmiş metrekare imarlı bir arsamız satılık değerli arkadaşlar. Arsamızın fiyatı bir milyon üç yüz elli bin T L, indirimimiz mevcut. Değerli arkadaşlar, burası neresi? Tekrar tanıtım yapayım. Aydın Merkez Umurlu Mahallesi değerli arkadaşlar. İmarlı iki yüz yetmiş metrekare, bu duvar ile başlayan karşı cepheye devam eden Aydın Umurlu Mahallesi'nde bulunan arsamız satılık. Fiyatı bir milyon üç yüz elli bin T L. Pazarlığımız mevcut. Bulunduğumuz yerde doğalgaz var, suyu var, elektriği var, yolu var değerli arkadaşlar. Sizler de buradan müstakil ev yapmak için, yatırım yapmak için, yarın ileride bekletip kat karşılığı verebilmeniz için çok güzel Aydın'ın en yüksek prim yerlerinden arsa alım yapmanızı tavsiye ediyorum değerli izleyenlerim. Kurda altında lütfen kalmayalım. Arsa fiyatların primleri gerçekten kura göre dörde beşe katlıyor arkadaşlar. Bunu yatırım aracı olarak değerlendirebilirsiniz. Kendinize müstakil ev yapabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi. Kat karşılığı verebilirsiniz çok rahatlıkla. Arkadaşlar, kendimiz de inşaat firmasıyız. Elimizde bizim yeterince arsamız mevcut. Bu bölgede inşaatlarımız da var arkadaşlar. Evet, bu güzel arsamızı sahip olmak isteyen yerleşim alanı içerisinde değerli izleyenlerime bir arsa almanızı tavsiyede bulunuyorum. Bu bölgede arsa fiyatlarımız dokuz yüz elli bin T L'den başlıyor. on milyona kadar arsamız mevcut. Herkesin bütçesine göre var değerli arkadaşlar. Biz arsa uzmanıyız. Bizlerle gönül rahatlıkla içiniz sinerek arsa beğenip arsa alım yapabilirsiniz. Evet, bizleri takip etmeye devam edin. Arsanın içerisi görmüş olduğunuz gibi biraz bu bölgede çalılık dikenler var. Giremiyorum değerli izleyenlerim. Ben arsamızın içerisindeyiz şu anda. Bakın araçta geçiyor. Dağ başı bir yer asla değil. Mahalle içerisinde. Beni arsa için ulaşabilirsiniz. Yurt dışından WhatsApp'tan Yurt içi telefon üzerinden yedi yirmi dört saat telefonlarım açık. Arsamızın bulunduğu konum Umurlu Mahallesi'nin Ankara yolunun altında. En çok tutulan primli yapan yerlerden birisindeyiz. Değerli izleyenlerim. Fiyatı ne dedik? bir milyon üç yüz elli bin T L pazarlığımız mevcut. iki yüz yetmiş metrekare imarlı arsamız değerli arkadaşlar. Beni daha geniş detaylı bilgi için ulaşabilirsiniz. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Nice nice mutlu günlere sizlerin olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.